Bravo kedi, bravo. Bak bu ezan vakti söylüyoruz ki borsa düşmüş olabilir ama bizim kağıtlar sağlam. Koç'un, Sabancı'nın şirketlerinin hisseleri. Aselsan, Türk Hava Yolları gibi, anladın mı? Onun için bizim hisseler de düşerse zaten Türkiye'nin batması gibi bir şey olur yani. Anladın mı? Onun için biz bıraktığımız bu kağıtlar bize zaten kazandırdı, kazandıracağı kadar. Ve karı da realize ettik. Oldu mu ki? Karı da realize ettik. Sağlam kağıtlar olduğu için de bir kısmını gene bıraktık. 2023 ve sonrasını. Anladın mı? O tahtacılar, borsadaki tahtacılar bizi bozamaz yani, anladın mı? O seçimler de bizi bozamaz. Onun için kedi bekle şimdi. Bu cebimden buradaki şeyi de çıkardık mı? Heh. Ah. Bravo kedi, al ye. Al sen de al. Al. Al ye. Al. Bravo, al ye. Bravo kuşlar, bravo. Gezdiniz, gezdiniz, geldiniz. Hı. Bravo kedi. Bizim kağıtlar sağlam kediler. Bizim borsada kağıtlar sağlam. Koç'un, Sabancı'nın kağıtlarının düşmesi demek ekonominin iflası demek. Onun için bizde bir korku yok kedi. Anladın mı? Bravo. Şimdi de kuşları besleyelim.